Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Sizin için bir fincan içtik ve yorumlama başlayacağız. Bu saatte inan ki yeni zamanım oldu. Hala zamanım yeterli olmamış ve yeni yorumlamaya başlıyorum. Bu saatte saat ikidir. Yeni şimdi bakıyoruz, falcı anneniz YouTube'da e, bulabilirsiniz. Abone olsam bir para pul vermiyorsunuz. Hayrınız da oluyor. Alma verme dengesi için. Her gün sizin için görüyorsunuz. Bir fincan açıyorum. Falcı anne üçü takip edin ve yorum yapın, destek verin. Sizden destek bekliyorum. Allah'ın izniyle. Bakalım şimdi hayatımızdan ilgili teker teker okumaya Allah'ın izniyle başlarız. Bizde bir tesellidir. Zaten Allah'ın işi, Allah ne dersen odur. Bizimki de sanki insan televizyon izliyor ya, biraz kendini böyle unutuyor. Aynen böyledir. Biraz bir teselli. Bugün ayın on sekizi Salı günü ve Şubat'ın on sekizi arkadaşlar. Görüyorsun, fincanı gösterdim size. Kocaman kocaman bir kapı önünüzde, bir haber var. Biri yoldadır. İki göz aydın arka arka geliyor. Buradan birisinin gözü sizin üstünüzde sürekli. Üç tane peş peşe sanki böyle kaplumbağalarınız var. Bu kaplumbağa bir zenginliktir. Biri de oturmuş sanki mide ağrısı çekiyor. Buradan oturmuş sessiz kalmış görünüyor. Ve kendini böyle bir çıkmasa koymuşsun ki anlatamam. İki ara, kişi arasından bir mesafe var. Bu sıra mesafeyi e, aşamak istiyor. Bir türlü aşamıyor. İkisi birbirinden küsmüş yani. Ne o ona bırakıyor ne o ona bırakıyor. İkisi birbirinize zıt gidiyorsun. Zıt gittiği zaman böyle biraz takılı kalıyorsunuz. Bunları birbirinize güzelce konuşun, güzel olsun. Kapınız açık biri, bir kapıdan da iki nasibiniz ayağınıza gelecek. Biraz etrafınızda kara kara düşünüyorsun. Bir karamsarlık var. Oturmuşsun buradan ama önünüz kapalı bir yere gitmek istiyorsun. Önünüz kapalıdır, gitmemişsiniz. Ve bir buradan sanki bir uçak seferiyle bir yere gideceksiniz ama bayramdan. Baksana, kalbi dolu, seni seven biri buradan bütün yükünü sırtına almış ve seni mutlu etmeye çalışıyor.
Sanki ne kadar söylüyorsun biri seni dinlemiyor ve dinlemesin de pişman olur. Ve bir kişiyle sanki o kadar özlemişsin ki, o kadar sıkmışsın. Sanki boğacak gibi sıkmışsın. İki haber var yoldan size gelecek bu haber. Ee, bir de birlikte bir ilişkiniz bir maddi durum için düşünüyorsun. Acaba ne olacak gibi. Ve bir de bir yolunuz var, bir yere gidiyorsun. Geçmişten yaşadığın bu sıkıntı seni yıpratmış. Borçların sanki sizi zorlamış gibi görünüyor. Bu süreçte sanki yalnız kalmışsın, çaresiz kalmışsın gibi. Aşk hayatınızdan da geçmişte durumlar var. Eski bir ilişki sanki seni hala bırakmamış. Sabrı ve mücadele e, size öğretmiş bunu. Sanki arkada bırakmanız gerekiyor. Bunu arkadan bıraksan, sabrı olsan iyi. Yavaş yavaş bir adımlar atacaksın. Maddi anlamda rahatlama olur sizde. Beklenmeden sizi biraz ferahlayacaksın. Bir destek alıyorsun. İş hayatından da bir fırsatlar görünüyorsun. Bir terfi ya da bir iş hayatınız olabilir. Bir gelişme yaşayabilirsiniz. Bir kararlı durduğun bir yerden ve duygularını ifade ediyorsun. Karşıdaki kişi etkisi alıyor ve birbirinize sağlam duruyorsun. Önümüzdeki bir karar vereceksin bir dönemde ve iki yol aşk hayatınızdan sanki bekliyorsun. Bu e, aşk hayatından sen karar veriyorsun. Eskisini bırakacaksın ya da yenisini tutacaksın. Belli değil, yani iki kişi arasında kalabilir. Ya da temiz bir sayfa açarsın. Ve eski hayatındaki kişi sinirli, çok hasabi ama hala onu seviyorsun. O yüzden sanki dikkatli olmanız gerekiyor. Maddi anlamda borcunuz hafiflenecek, gelirleriniz de artacak, şansınız yükselecek. Bu dönemde karar alırsan kalbinin sesinizi dinleyin. Kalbinin sesini dinlesen doğru. Biraz harcama olacak ve önünüze bakacaksın Allah'ın izniyle ve buradan gittikçe güçleneceksin ve ilerleyeceksin canım. Canım sanki Allah'ın izniyle İki vade ile bir ev sahibi olursun. Bu iki sene olabilir. İki ay olabilir. İki e, gün olabilir. İki ayda olabilir. İki haftada olabilir. Kendini hem değiştiriyorsun, hem yolunu değiştiriyorsun, hem atının başını çekiyorsun. Bir bayandır. Yani şansı iki yerden olacağını görünüyor bu bayanın. E, çünkü e, iki çift at önündedir. Dileklerine kavuşacak görünüyor. Bir erkeğin kalbini çalmış bir pencere önündedir. Sanki bu erkeğin ceketin düğmesini açıyor. Ve bir bayan çok onun e, yani sanki böyle her şeyi ne söylersen dediğini yapıyor. O da onun için onun davranışları, onun huyunu suyunu çok sevmiş, çok beğenmiş. Bir beklenmeden görüyorsun bir para elinize düşecek. Büyük bir paradır. Bu para mirastır, bir yerden gelecek. Size büyük bir paraya sahip olursunuz. Beklendiğin paraya. Ve burada seninle biri bir iş yaparsın, çalışacaksın. Bir kişi çalışacak. O ile bir erkek aynı işi yapacak. İkisi de çok anlaşacak. Sonra birbirine aşık olacaklar. <coughs> Bir bayan oturmuş koltuğun üstüne, sanki e, biraz gövdesi zayıf ama göğüs büyük, affedersiniz. E, saçları sarı, bir erkek orta boylu, güzel bir pardüsü üstündedir. Sanki önünü kesiyor, bırakmıyor gitsin. Çünkü hiç istemiyor. Ama bu erkek mecbur gitmesi gerekiyor. Çünkü sanki evlidir, biri onu bekliyor. Bir asker yolu bekliyorsunuz. Bu asker gelecek. Allah'ın izniyle sanki e, on üç vakit, on üç saattir, on üç gündür, on üç haftadır bu kişi gelecek. Bir de biri uzaktan sizi izliyor. Her yerden izlemeye bakıyor. Acaba ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Bir gelin, bir damat burada var maşallah. Gelin hafif kilo, erkek çok zayıftır. Hafif kilosu var gelininde. Saçını topuz yapmışlar. Ee, sanki ayın başından evlenecekler. Yani tam ayın sonunda evlilik var. Bu ay olur, gelecek ay olur. Hangi ay? Bir de biri bir ceza almış. Bu ceza alan sanki bir parayla kapatabilir. Yani artık parayla kapatacak. Avukat tutacak ya da e, o cezayı paraya çevirebilir. Hasta bir adam var. Bu hasta Allah şifa versin. Orta yaşlı, altmış yaş tam tamamlanmamış gibi. Bir de üzgün bir erkek daha var. Çok üzgün, çok üzülüyor nedense.
Bir kadın var, anneniz olabilir. Her yerden sizi izliyor. Hiç kötü bir şey istemiyor başınıza gelsin. Böyle meraktadır. Sürekli ne oldu ne bitti. Sizin de zorunuza gidiyor. Kızıyorsun, neden bunu yapıyorsun? Neden beni takipte bırakıyorsun? Görünüyor. Buradan e, bir erkek bir bayan cihazını almaya gidiyor. Sanki bir mobilyacıya gidiyor. Yatak odaya bakıyor. Şuraya bakıyor, buraya bakıyor. Bir kadın her şeyi kafana takmış, biraz kilolu az bir şey. Sanki böyle deliriyor, kıskançtır, hiçbir şey paylaşmak istemiyor gibi biri var. Ve tam başının üstünden talih kuşu var bir bayanın. Güzel bir elbise giymiş, böyle balonlu nişanı oluyor. Nişanlanacak bu güzel kız. Buradan terfiye olan bir kişiyle görüşeceksiniz. Bir de deve kuşunuz kapınızdadır. Deve kuşu bolluk berekettir. Güzel bir yuva. Bir erkek bebeğin, bebeğin habercisi var. on sekiz vade ile bu kadın hamile olur. Yarın on sekizdir. Başka bir aylardan da hamile kalabilir. Ama bu erkek bebek dünyaya gelecek. Allah'ın izniyle çok beyaz telli ve e, çok tatlı bir bebektir. Kiminse kime nasip olacaksa Allah bağışlasın. Rabbim gönlüne göre versin. Arkadaşlar size söyleyeyim. İki parça hediye size gelecek canım. Belki hediyenizi göndermemiş. Bu kişi on yedi vade ile iki parça hediye size gönderecek. Pişmanlık duyuyor. Çünkü size göndermediğini kendini mahcup ediyor. Arkadaşlar biraz su içeyim. Buradan bir mahkemeniz var. Bu mahkeme yirmi üç vade ile gerçekleşecek. Bir kadın elinde beyaz çanta var. Güzel bir abye giymiş. Abyesi taşlıdır. Saçına böyle bir şeyler takmış. Bu eski zamanların çok güzel şeyler var. Yabancıların başına takmış. Bir düğüne gidecek. Bu düğün otuz üç yani sanki ayın üçüdür. Ve buradan da biri oturmuş çok üzgündür. Çok üzülüyor. Haber almış. Üzgündür. Ne yapacak bilmiyor. Yeşil bir abya var, abartılı. Gene iki vade ile bir düğüne gidecek bir bayanımız var.
Bir de bir bayan zengin olacak ve çok zenginlik de ona yakışacak. Ve çeşmeyi açmış gibi su böyle şırıl şırıl akıyor. Güzel bir şans sizin önünüze gelebilir. Arkadaşlar, hasta olan bir kadın var. Allah şifa versin, yatıyor ve şifadır umarım. Ee, bir yolculuk yaparsın on vakitten ve hayatta yükseleceksin beklenmeden. Yazın Kapadokya gibi bir yere gidersiniz. Sanki bir erkek bir kadın. Bir de bir işte terfiye alıyorsunuz. Ödül alıyorsunuz. Veren size de erkektir. Siz de erkeksiniz. Biri sizi yemeğe davet edecek. Bir yemeğe gideceksiniz. Buradan birisini bekliyorsun. Gözün yolda kaldı. Sürekli gidip geliyorsun. Balkondan izliyorsun. O kişi geçti mi geçmedi mi? Eski zamanın bir şeyi oldu. Gidip geliyor. Bakıyor kimse yok. Gözü yoldadır. Elinden bir sofra bezi var. Bir tas da elinde hecetler. Kimse farkına varmasın. Ve bir kadın bir erkek çok kavga etmiş, birbirine girmişler. Çocuklar için, nafaka için boşanacaklar ya. Birbirini böyle sanki böyle çekiştiriyorlar. Ee, ama sonunda e, sanki bu mahkemenin sonunda uzlaşma olacak. Anlaşacaklar birlikte. Arkadaşlar, yurt dışı bir yolunuz var. Yolunuz açıktır. Çok güzel maşallah. Böyle yavaş yavaş gidersin. Açıktır. Ve buradan da bir bayan bir erkek konuşup dört vadeyle konuşup anlaşıp anlaştıktan sonra sanki birlikte bir evlilik bir evlilik yoluna gidecek. Bu evlilik yolu hayırlı gelecek Allah'ın izniyle. İkisi önce oturup konuşup böyle olur şöyle olur sonra anlaşacaklar. Evlilik yoluna gidiyor ama bu ailenin hoşuna gitmiyor, sanki bu aile bir müdahale olmaya çalışıyor. Ama bunlar birbirini seviyorlar. Müdahale olmayın, araya girmeyin. Kim beni dinliyorsan gerçekten sevgilerin arasına girmemelisin. İki parça para elinize düşüyor. Bolluk berekete geçiyorsun Allah'ın izniyle. Ve buradan da kafa kafaya vuruyorsunuz. Bir dilek tutmuşsunuz. Çok güzel bir haber alıyorsun. İş haberi olur, okul haberi olur, okul kazanmış olabilirsin. Hangisidir artık? Buradan da e, biri sizi uzaktan izliyor, gizliyor.
Biri vefat etmiş, Allah rahmet eylesin. Bu kimse bir ekmek evde çıkarın, hayrına verin sanki önünüze ölülerine perşembe günü e, yani bir ekmek, bir tabak yemek, beş lira birisinin eline verin ölülerinizin hayrına. Çok güzel bir aşk var. Bu aşk on beş vakitte kavuşacaklar. Bir kavuşma var. Ve birbirini mutlu edecek, ikisi de birbirine deli divane gibi aşıklar bunlar. Bakalım tabağınıza da arkadaşlar. Bu saatte boğazım kısılmış konuşmaktan, kusura bakmayın. Sıkıntını dökmeye çalışıyoruz ama bir yerde takılıyor. Ama dökeriz. Umarım dökmeye çalışacağız. Kırsan da dökerim, sıkıntımızı bitireceğiz. Allah'ın izniyle görüyorsunuz. Döktük, bitti. Görüyorsun balığınız maşallah. Bak biri burada yunus balığı, biri buradan sudan çıkıyor. Nasibiniz. Sıkıntı da boşalttık, az kaldı. Güzel enerjiler size gönderiyoruz. Allah'ın izniyle. Biri size gelecek misafirliğe, ay doğmuş. Kafan karıştırma ve kendine güven. Enerjini yükselt. Bir kişiyle tanışıp merhabalaşıyorsunuz. Bir düğün var, el ele tutuşmuşsunuz. Ve bu düğün de yakın bir zamandan olacağını görünüyor. Çok yakın bir zamandan. Ve buradan kafan karışmış. Ee, ben biraz önce de söyledim. Ee, güvenebilirsin, güvenmiyorsun, güvensizlik yaşıyorsun. Bu güvenebilirsin bu kişiye. Ve ihtiyacın var birisine, elinden bir şey var. Ee, bir yere gideceksin. Ee, sanki biri size yardım ya desteğe ihtiyacın var. Buradan e, birisini sırtına alıyorsun. Sanki dünya gezdirmek istiyorsun. Ama indirdiği zaman sanki bilmiyor. Bir erkektir bu. Bu bayan çok hak vermiş, hukuk vermiş, onu mutlu etmiş. Bütün seneni vermiş de ama sırtından indirdiği zaman sanki hiçbir şey yapmamış gibi görünüyor. dört beş kişi sıralanmış. Bu dört beş kişi mutluluktur.
Ve ay doğuyor Allah'ın izniyle. Telefon haberiniz var. Güzel sohbetler edeceksiniz kaç kişiyle. Ee, buradan da e, gerçekten iki kişi sanki bir yere gidecek ama hem konuşuyor, senden bahsediyor, hem e, yürüyor. Bunlar kötü konuşmuyor, iyi konuşuyor. Ama sen o kadar onlardan hoşlanmıyorsun. Ama halbuki onlar senin için çok güzel düşünüyor. Bir de bir erkek pişmanlık duyuyor. Sanki oturmuş dilenci gibidir. İş işten geçmiş, bazı şeyler var. Diyor ki e, affedersiniz, özür diliyorum. E, bir dilden diyor ki pişti tırre nügo kezikure. Yani osuruyor, sonra diyor ay ben e, ne yaptım? Ay böyle başıma kül. Ne yaptım? Ama oldu bitti. Yani bu bir şey olmuşsa geri gelmez. Şimdi pişmanlığın şey yoktur. Sen bu kadını çiğnemişsin. E, hiç çiçe saymışsın. Her zaman ben yapacağım, o beni affedecek. Böyle bir şey yok. Yani artık affetmeyin. Bu kimse hiç affetmeyin. Gerçekten affetmeyi gerek yok. Çok fedakarlık yapmışsın ve sanki ömrünün yarısını ona feda etmişsin. Seninle sanki dalga geçer gibi davranmış. Arkadaşlar sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Falcı anne üç kanal e, yani Falcı anne üç deseniz YouTube'da kanalım karşınıza çıkacak, abone olun. Destek verin, yardım edin. Sizden yardım bekliyoruz, bekliyorum. Ee, sizi seviyorum. Ee, biliyorsun ne kadar abone olursan da ne bir para ne bir pul veriyoruz. Ücretsizdir. İstersen binlerce insanlara abone olursunuz. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.